Örneğimize geldik arkadaşlar. Cismin ağırlık merkezinden geçen eksenlere göre atalet momentlerini bulun. Bakın şurada eksenimiz bakın tam ortadan geçmiş arkadaşlar. Bakın T şeklinde Y eksenimiz. Bakın şu kısımlar simetrik. Şu kısım simetrik olduğu için bunun XG'si tam eksenden geçer. Sıfırdır arkadaşlar. YG'sini hesaplayacağız. Bakın yazalım. XG eşit 0 arkadaşlar. Şimdi şu x'i küçük yazayım. YG'yi hesaplayacağız arkadaşlar. Bakın ilk etapta ağırlık merkezlerini bulup daha sonra atalet momentini hesaplamaya geçeceğiz arkadaşlar. Geldik, YG eşittir diyorum. Bunu şimdi küçültelim. Bakın geldik. Bakın birinci şeklimiz şu olsun. Şuna 1 diyelim. Bu da ikinci parçamız olsun. Bakın ağırlık merkezlerini işaretleyeyim. Şöyle tam eksen üzerinde olur değil mi? İlk G'miz zaten bakın çakışıyor gördüğünüz gibi. Eksenler çakıştığı için. XG'miz tam eksen üzerinde 0. Biz YG'yi hesaplayacağız arkadaşlar. Bakın bunun alanı 6 çarpı 2 12. A1 eşittir 12. 12. Şurası bakın şurası 2, şurası da 2. 2 çarpı 8 16. A2 eşittir 16. Bakın biz zaten şeyleri bulacağız. Bakın şunu şöyle göstereyim. Şöyle çakışma olmasın diye. Siyahla çizseydim. Ya da şu tarafa doğru çekeyim. Şu ikili çakışmasın. Bakın şu uzaklığı alacağım. Bir de şu uzaklığı alacağım arkadaşlar. Geldim. Bakın burası 8, 2. Şurası nedir? 1'dir arkadaşlar. 8, 1 daha. Bak şu eksene olan uzaklığını alıyorum arkadaşlar. Burası kaçtır? 9. Bakın birinci parçamın x eksenine olan uzaklığı, ağırlık merkezinin x eksenine olan uzaklığı, yani Y1'i kaçtır arkadaşlar? 9. Şimdi ikinci parçamın x eksenine olan uzaklığı, yani Y2'si arkadaşlar. Bakın 8'in yarısı kaçtır? 4. Şimdi artık hesaplamaya geçebilirim. Geldim. Ne diyeceğim? YG eşittir. YG eşittir. Bölme işareti arkadaşlar. Bakın birinci şeklim ağırlık merkezi alanı 12. 12 çarpı 9 artı 16 çarpı bakın 16 çarpı 4 arkadaşlar bakın. 16 çarpı 4. 12 artı 16 arkadaşlar. 12 artı 16 alanların toplamı eşittir. Hesap makinesi açmayı unutmuşuz. Şimdi geldik. Şunu kapatalım. 12 çarpı 9 artı 16 çarpı 4 bölü arkadaşlar 12 artı 16. 6.14 santimetre. Bakın Ix'im arkadaşlar. Ix formülümüz neydi? BH küp bölü 12. Bakın bunları ayrı ayrı alacağım arkadaşlar. Ix'te bakın Ix'te neyi alacağım arkadaşlar? Y kare olduğu için şu eksene olan uzaklıklarını alacağım. Yani YG'yi alacağım arkadaşlar. Tüm şeklin ağırlık merkezi ile şu diğer şekilleri mesela tüm şeklin ağırlık merkezimiz kaç bulduk arkadaşlar? YG'si 6.14. Mesela birinci şeklin ağırlık merkezi Y1'i kaçtır arkadaşlar? 9. İkinci şeklin 4. Bu ikisi arasındaki farkın karesini alacağım arkadaşlar. Alanlarıyla çarpımını. Yani şöyle şu anda yapınca net anlayacaksınız. Bakın geldim. BH küp bölü 12. Bakın birinci şeklimi yazayım ilk etapta. Bakın birinci şeklim. Bakın B bu yatay kısım, H yüksekliğim arkadaşlar. Yani 2, 4, 6, 6 çarpı 2'nin küpü bölü 12. Şöyle 6 çarpı 2'nin küpü bölü 12 artı alanım arkadaşlar nedir? Birinci alanım 12 çarpı Bakın tüm şeklin ağırlık merkezi nedir arkadaşlar? Ya da birinci şeklin ağırlık merkezi 9, tüm şeklin ağırlık merkezi 6.14, 9 eksi 6.14'ün arasındaki farkın arkadaşlar şu mesafenin yani tüm şeklin ağırlık merkezi 6.14 şuralarda bir yer arkadaşlar. Bu ikisi arasındaki mesafe çizelim tüm şeklin ağırlık merkezini. Şurası 4 ise şu, bakın şuraya 6.14 yazalım. 6.14. Bakın şu mesafenin karesini alıyoruz arkadaşlar. Şuraya olan uzaklığın karesi. İkinci şekilde de şuraya şu mesafenin karesini alacağız arkadaşlar. Bakın geldik şimdi. Şuradan yazalım. 6.14'ün karesi arkadaşlar. Parantez karesi. Artı bakın yine şu mesafe 2'dir arkadaşlar. 2 çarpı 8'in küpü. Yüksekliğin küpü. 2 çarpı 8'in küpü bölü 12. Alanımız nedir arkadaşlar? 16 artı 16 çarpı bakın şurası ne dedik? 6.14. Şurası 4'tür. 4 eksi 6.14'ün karesi arkadaşlar. Karesini aldığımız için arkadaşlar yine pozitif çıkar. Yazdık 16'yı, bakalım bir eksiğimiz var mı? 2 çarpı 2'nin küpü bölü 12 artı 12 çarpı şuranın karesi 2 çarpı 8'in küpü bölü 12 artı 16. Bakın şu kısım nedir arkadaşlar? Alan. Yani şu ikisinin çarpımıdır arkadaşlar. 2 çarpı 8. Bakın burası 12 neye eşittir? 6 çarpı 2 12. Bakın şu 12'ler formülden geliyor arkadaşlar. Şurası taban. Şurası da yüksekliğin küpü arkadaşlar. Bakın şu tüm şeklin ağırlık merkezi. Bu da her şeklin yani parçalara böldüğümüz şekillerin Y1, Y2'leri arkadaşlar. Yes. Bunun sonucunu yapalım arkadaşlar. Sonucunu hesaplamasını yapalım. Eşittir diyelim. 6 çarpı 2'nin küpü bölü 12.
Şöyle altına yazalım isterseniz. 4. Şurası 4. Şurası hesap makinesi de bir seferde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu bilgisayarda yaptığım için sürekli bakacağım için böyle parça parça da yapabilirim. 9 eksi 6.14'ün karesi 9 eksi 6.14 eşittir 2.86 karesini aldım arkadaşlar. Çarpı 12. 98 15 52 hepsini yazabiliriz. 98 15 52 şurası. Bakın geldik 2 çarpı 8'in küpü bölü 12. 85.4 rakam yazalım. Şurası 2.14'tür. Yine de yazalım. 6.14 2.14 karesi arkadaşlar. Çarpı 16. 73.2736. Şimdi bunların hepsini toplayalım. 260.7621. Bakın birimimiz santimetre üzeri 4'tür arkadaşlar. Yani uzunluğun 4. kuvveti. Bakın şunu yazmadık. Bu Ix'imizdir arkadaşlar. I X. Şöyle.
Bakın IY'mizde arkadaşlar, bakın şu mesafelerin karesini aldık ya. Bakın tüm şeklin ağırlık merkeziyle her bir şeklin yani tüm şeklin YG'siyle daha doğrusu parçalara böldüğümüz şekillerin Y1 Y2'leri arasındaki farkın karesini aldığımız için şu kısımları da aldık arkadaşlar. Burada XG'yi alırken IY'yi alırken XG'leri alacağız arkadaşlar. Bakın XG'ler çakışık olduğu için, şu arasındaki fark sıfırdır arkadaşlar. O yüzden şu kısımları almayacağız. Sadece şu kısımları alacağız. Bunlar da bunların tersi olacak arkadaşlar. Yani şöyle, yani şurada yaptığımız işlemin tersini alacağız. Bakın geldim. Şunu bir tanesinin kopyasını alayım. Bakın tersini alıyorum. 2 çarpı 6'nın küpü arkadaşlar. H çarpı B küptür. Bakın göstereyim. Bakın 6 çarpı 2'nin küpüydü. Burada tersini alıyoruz arkadaşlar. 2 çarpı H çarpı B küp. 2 çarpı 6'nın küpü bölü 12. Bakın XG'ler çakışık olduğu için arkadaşlar. Bakın bu şeklin ağırlık merkezi de burada. Bu şeklin de burada. Tüm şeklin de burada arkadaşlar. Yani çakışık olduğu için aradaki mesafeler 0. Yani şu kısım 0 olduğu zaman alanla çarptığımız zaman yine 0 olur. Bu kısımları almıyorum. Artı. Şundan bir kopya alalım. Bakın şurada ne aldık? 2 çarpı 8'in küpü arkadaşlar. Burada da 8 çarpı 8 çarpı 2'nin küpü. H çarpı B küpü arkadaşlar. 8 çarpı 2'nin küpü bölü 12. 8 çarpı. Şimdi bu hesabı yapacağız. 2 çarpı 6'nın küpü bölü 12 olmadı. 2 çarpı 6'nın küpü bölü 12 eşittir diyelim. Artı 8 çarpı 2'nin küpü bölü 12 eşittir 41.33 arkadaşlar. Birimimiz santimetre üzeri 4.
Sorumuz bitti. Önümüzdeki hafta yine bu konuyla ilgili örnekler çözeceğiz arkadaşlar.